Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlarım. Yeni gelecek olursanız İrem sana çok kişi tanıyor beni. Ama yeni gelenler için hatırlatmak istiyorum. Hazır yeni gelmişken kanalıma abone olmayı, like atmayı, istek videonuzu aşağı yorumlara yazmayı unutmayın istiyorum. Yorumlar kısmında ha puanı mı ne varmış, onu da puan versiniz. Hiç istemiyorum puan ama yine de size kalmış bir şey. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlarım, canlarım, canımın işleri. Yeni bir video var şu anda kanalımda. Süper Kardeşler kanalında yeni bir video geliyor. Evet, geldi hatta. Bu da gelecek olanlardan biri. Ben bir şey karar verdim arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama biz düşündük, taşındık diyorsunuz. Şu olmama rağmen arkamda ve kanalımda çok kişi var. Biz bir dakika. Düşündük, taşındık. Arka arka videolar çekmeyi düşündük. İstiyoruz. Arka arka videoyu çekip yemek istiyoruz. Farklı günlerde, farklı saatlerde. Siz ne diyorsunuz arkadaşlarım?
İyi mi düşünmüşsünüz, kötü mü? Bunu hemen bir önceki videomun altına bıraktığım linke hemen gidiyorsunuz, kararınızı veriyorsunuz. Onun için Süper Kardeşler ailesiyiz ve kat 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 yürümeye devam edeceğiz ve bundan bana önemli olan birkaç kişi var. Hepsi önemli de birkaç kişi daha önemli. Onlar biliyor kendisini. Sizi çok seviyorum ve hep sevmeye devam edeceğim. Bu videom bu kadardı. Hemen bir sonraki videoya başlamamak için bir akşam, yani yarın akşam görüşürüz. Bunu çekeceğim, yükleyeceğim YouTube kanalıma. Yükleyeceğim doğrusu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, istek videonuzu aşağıya yazmayı, bak arkadaşlarım, bunu unutmayın. İstek videonuzu gözüküyor. İstek videonuzu aşağı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.